Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda şöyle bir Focus aracımız var. Bunu size göstermek istedim. Yani bunu bir incelemek istedim. Şimdi bu aracımız çok e, titiz, bilgili, aracına çok hassas bir arkadaşımızın aracı. Şimdi bu altyapısını yaptık bu aracın. Yani pasta cilasını, polişini, orta kat, son katını yaptık. Şimdi rutuşlarını yapacağız. E, araba çok temiz. Yani bakımlı. seksen bin kilometrede bir araba. Şimdi ben size içini de göstereceğim. Kardeşimizin nasıl malzemeler kullandığını göstereceğim. Nasıl titizlikle bu arabayı böyle güzel koruduğunu ben size göstereceğim. Öncesinde birkaç işlemimiz var. Rutuşları kaldı, seramiği kaldı. Rutuşlarını yapalım, seramiğini vuralım. Ondan sonra da aracımızı güzel bir şekilde inceleyelim. Bakalım yani titiz bir insanın arabası ne kadar temiz olabilir, nasıl bakımını yapıyor, yani bu aracı nasıl korumuş bu kadar tertemiz bir şekilde, onu görelim. Şimdi rutuşa başlayalım. Küçük küçük noktaları var. Onları taş izleri var. Onları küçük küçük rutuş yapalım. Kat kat doldurup bunu seviyeye getirdikten sonra yaklaşık üç dört kat, ondan sonra rutuş işlemi bitecek. Bu örnek olarak söylüyorum. Şimdi diğer taraftaki rutuşlarını halledelim aracın. Ondan sonra seramiğe geçelim. Ben tek tek dönüyorum aracı. Sevgili arkadaşlar, şimdi ikinci gün dolgularını yapıyoruz. Böyle bir, iki, üçüncü gün dolgusunu yapıp çöktüre çöktüre yaptıktan sonra herhangi bir problem yaşamıyoruz. Şimdi ikinci gün dolgularını yaptım. Ben e, kenar artıklarını siliyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar seramiğini uyguluyoruz. Şimdi aracın birkaç parçasını yaptıktan sonra, yani nereden bakarsanız işte dört, dört beş parçasını yaptıktan sonra şu takozdaki bizi değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü sonuç olarak bunda seramik var. Bu da kürleşiyor. Yani sert seramiklerde bunlar mecbur. Hani kullandığınız mikrofiberler tek kullanımlık olması gerekiyor. Birkaç parçada bir e, değiştirmeniz gerekiyor. Şöyle görelim. Şöyle görün. Bildiğiniz bu kürleşti yani. Çünkü bu kürleştikten sonra bunu sürmemeniz gerekiyor arabaya. Çünkü çizebilme ihtimali var. O yüzden yeni bir tane takozumuza koyup e, öyle devam ediyoruz seramik kaplamamıza.
Şöyle pratik bir şekilde. Şimdi aracımız bitti sevgili arkadaşlar. Şöyle güzelce de parladı. Ee, hazır hale geldi. Ee, bir günde garajda bekletiyoruz. Ondan sonra sahibine teslim edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, Bayram Bey'in Ford Focus aracını bitirdik. Şimdi bu aracı ben çekmek istiyorum. Neden? Ee, çünkü araç gayet temiz ve üstünde bazı yapılanlar var. Ee, Ford Focus seven arkadaşlarımızın bunları hani bilgilendirmek amaçlı biz bu aracımızı çekelim. Bayram Bey de yaptıkları hakkında bize bilgi versin. Bayram Bey tekrardan hoş geldi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk hocam.
Aracınızı bize bir tanıtımını yapar mısınız? Yani neler yaptınız? Araç çok hoş gözüküyor. Ee, önce isterseniz dıştan başlayalım. Ee,
Hocam öncelikle şöyle söyleyeyim. Aracın üzerinde yapılanları anlatmadan önce elinize kolunuza sağlık emeğiniz için.
çok teşekkürler.
E, aracımız iki bin on yedi model Ford Focus bir beş dizel Power Shift titanyum kasa bir araç.
Hı hı.
E, aracımıza ekstra olarak aslında çok fazla bir şey yapmadık. İşte orijinal Mondeo on yedi jantlarını koyduk. iki yüz yirmi beşe kırk beş on yedi lastiklerle beraber Goodyear. Onun haricinde
Peki bu e, jantlar Türkiye'de var mı? Hani ulaşılabilir bir jantlar mı bunlar?
e, şimdi Otosan'ın kendi sitesinde benzeri var ama birebir aynı jant değil.
Hı hı.
E, bu Amerikan Mondeo'larda kullanılan bir jant. C N C'sini yaptırdık. İkinci el olarak aldık biz bu jantı.
Hı hı.
C N C'sini yaptırdık. Gun metal renginde, e, verniklemesiyle beraber.
Hı hı. Yani şu ortasını gunmetal yaptınız.
Evet. Aynen.
Sonra C N C, en sonunda verniği vurdunuz değil mi bunu?
Aynen. Aynen. En sonunda verniğini vurdurduk.
Ondan sonra sıfır gibi bir jant haline geldi.
Aynen. Aynen.
Hı hı.
Sıfır jant haline geldi.
Goodyear peki neden?
E, Goodyear lastik, bu lastiği tercih etmemin sebebi daha önce de on altı ebat jantım varken, e, Goodyear serisini kullanıyordum.
Hı hı.
Efficient Grip.
Ee, yine aynı.
doksan bir V değil mi?
Evet, doksan bir V.
Neden? Yumuşak.
Yumuşak bir lastik, yumuşak bir lastik.
Yumuşak.
Yani yük lastiği değil ama yumuşak, yani arabayı daha konforlu hale getiriyor.
Hı hı.
Ee, gayet sessiz bir lastik. Yol tutuşu çok iyi bir lastik.
Hı hı.
Bu Performans iki serisi. Ben bunu e, iki bin yirmi birde almıştım.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi ikide e, bunun bir serisi daha çıktı.
Evet.
Bir yüz serisi çıktı yani. Eminim yani bu lastikten ben çok memnunum. Bu be, diğeri, diğeri belki bundan daha iyidir ama tavsiye ederim yani çok gayet güzel bir lastik, yumuşak bir lastik.
Tavsiye edilir. Peki şöyle de gördüğüm kadarıyla bir aracı alçaltmışsınız. Yani şöyle bir parmak falan, bir parmağa kadar düşmüş araç.
Evet, evet. E, araçta Başaran Kadir abi, Kadir Başaran'ın sağ olsun buradan selamlar.
Ne yaptınız araca? Hı hı.
Coilover sistemi var. E, yeni nesil bir coilover sistem uygulandı bu araca. on santim indirip kaldırabiliyor. Gayet konforlu. Kendi orijinal amortisörlerine göre çok bir farkı yok aracın.
Hı hı.
E, indirip kaldırabiliyorsunuz dediğim gibi, görüntü açısından çok hoş.
Peki kaçta kullanıyorsun bunu?
Şu an e, aracın sol tarafı altıda, sağ tarafı beşte.
Evet.
Ağırlık merkezi genelde sol tarafta olduğu için, şanzıman işte sol tarafta olduğu için sol tarafı bir santim daha yukarıda kullanıyorum ki eşitlesin.
Hı hı. Daha yukarıda eşitlesin.
Aynen, aynen.
Peki e, mesela konfor açısından her araçtan araca fark ediyor mu bu yüksekliği? Yani senin aracında gördüğün ne?
Yani şöyle, şöyle bu e, araçlarda, yani özellikle Ford Focus'larda karter seviyesi biraz alçak olduğu için tam dipte kullanamıyorsun.
Sana da en uygun seviyesi. Hı hı.
Kullanırsın aslında, hani yollar çok iyi olsa belki kullanırsın ama e, malum Trabzon yolları karter de çok aşağıda olduğu için tam dip seviyede kullanamıyoruz.
Hı hı.
E, ama gayet ideal yani beşinci seviye.
Sorun var galiba. Karterin arka tarafında yağ soğutucusunun şeyi mi var? Neyi vardı?
Evet, evet. Yani şimdi karter en ufak bir kasise falan dokunduğu zaman kasisten geçerken e, bunun yağlama, e, yağ soğutucusunun hortumu biraz karterin altına doğru kalıyor. Yukarıya doğru basarsa karter, araç yağ alamadığı için arıza ışığı yakıyor.
Öyle bir sorun var, değil mi?
Aynen öyle bir sorun var. Sorun oluyor. E, biraz şey olduğu için, basınç yüksek basınçlı olduğu için bunun yağlama sistemi o sıkıntıyı yaratıyor.
Peki Başaran'dan memnunsun. Normalde Ford'un dönüşleri iyidir derler. Peki ne kattı mesela bu ön coilover'lar?
Şimdi Başaran, Başaran coilover sistemini koyduktan sonra e, yani bilen biliyor Ford Focus'un özellikle viraj performansını.
Hı hı.
Yani e, çok çok da değiştiriyor viraj performansını.
Hı. Daha arttırıyor yani.
Daha arttırıyor. Yani aracın kendi orijinal süspansiyonuna göre mesela girdiğim bir virajda bayılma yapmıyor yani sağa sola.
Hı hı. Anladım. Salmıyor araba.
Salmıyor aynen.
Sekme peki?
Sekme yapmıyor, vurma yapmıyor, ses yapmıyor.
Hı hı.
Ee, yani tek sorun amortisörün biraz alışması. Yani o amortisörün çalışma aralığını çok iyi ayarlayabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da tabii araca alıştırabilmesi bunu.
Biraz da araca bir de kendinin alışabilmesi.
Tabii. Kesinlikle.
Mesafe yükseklerden hızlı geçtiğinde araba böyle yerden kesme falan.
Yok. O e, işte dediğim gibi tam Performanslı çalışma aralığını bulduğun zaman kesinlikle öyle bir ses falan olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Onu kendi aracında dengeleyeceksin yani.
Aynen, aynen kesinlikle öyle.
Anladım. Kendi aracındaki aralığı bulman gerekiyor kısacası.
Aynen, kesinlikle öyle. Aynen.
Hı hı.
Amortisör milinin yani e, uygun performansa çalışma aralığını bulmak gerekiyor.
Hı hı. Anladım. Yani araca göre.
Çok yukarıya aldığın zaman amortisörü, e, yani coilover sisteminin ayarını çok yukarıya aldığın zaman veya çok tam dip yaptığın zaman ister istemez hem konfor kayboluyor hem ufak tefek sesleri yapıyor.
Hı hı. Sistemi de bozabiliyor aslında.
Tabii, aynen.
Sonuçta mühendis onu belli aralıklarda ayarlamış.
Tabii. Kesinlikle öyle. Yani amortisörün içerisindeki yağ basıncını ayarlayabilmek gerekiyor. O ayarı bulmak gerekiyor.
Anladım. Şimdi Bayram Bey, motora gelecek <clears throat> olursak bu arabanın motorun özelliklerine biraz bahseder misiniz?
Şimdi bu araç bir beş dizel yüz yirmi beygir üç yüz Newton metre tork, torka sahip bir motoru var aracın. Peugeot Citroen ortak yapımı bir motor. Ee, üzerinde altı ileri yağlı kavrama power shift şanzıman var. Motorla gayet uyumlu bir şanzıman. Yani vites geçişleri ve o torku, o beygir gücünü e, tekerleklere gayet iyi iletebilen bir şanzıman sistemine sahip. Ee, dediğim gibi yağlı kavrama bir şanzımana sahip. O yüzden sıkışık trafikte, işte rampalarda veya uzun süreli kullanmalarda şanzıman ısınma yapmıyor yağlı kavrama olduğu için. E, kavrama sistemini de bu e, yağlı olduğu için çok uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Tabii otomatik şanzımanlar genelde kullanıma endeksli bozulma yapabiliyor. Ama gayet güzel bir şanzıman. Hı hı.
Şimdi aracın içerisine geçtik. Ee, bir de aracın içerisinde mesela ekstra olarak ben aracı uygulama yaparken birkaç şeyi fark ettim ama isterseniz yani aracın içine neler yaptınız?
Hı hı.
Bir de onlara bir bakalım.
Ee, hocam aracın içi gayet sade bir araç. Hani ben çok fazla bir şey yapmadım.
Hı hı.
Bunlarda zaten orijinal olarak şey var. Pedal shifter var.
Hı hı.
Ekstradan sadece uzatma taktım.
O da faydalı oluyor ben gördüğüm kadarıyla.
Yani el tabii e, bunun e, F bir vites kulakçıkları biraz küçük olduğu için hani büyüttüğün zaman hemen el altına gelebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Mesela şurada gayet güzel. Yani böyle baktığında abartı gibi gelse de kullanılırken e, pedal shift kullanan kişi için gayet faydalı.
Evet. Yok. Aynen hem hem aynen hem iç ambiyansını biraz değiştiriyor.
Hı
Ee, güzel oldu yani. Hem vites geçişlerini de buradan yapabiliyorsun.
hı.
Vites vitesleri atmak için gayet kullanışlı oldu.
Hı hı.
Onun haricinde ekstradan aracın içerisinde çok fazla bir şey yapmadık. İşte S N C müzik sistemi var. Ee,
Mesela bir de onu fark ettim. Mesela aracı şey yaptığınızda, çalıştırdığınızda ekranda bir e, şöyle bir yazı geliyor.
hı hı.
S T yazısı geliyor. Mesela bunu nasıl yaptınız?
S T yazısı e, bu ForScan programıyla ve O B D iki cihazıyla yapılan bir uygulama.
Hı hı. Evet.
Bunu ben kendim yaptım. Gayet basit bir uygulaması var bunun.
Hı hı. Hı hı.
E, araçta normalde S N C orijinallerinde S N C ekranlarda video oynatma yok.
Evet.
Ekstradan video oynatma özelliği var bunda, bu araçta.
Hı hı.
E, onu da aynı şekilde
Hı hı. Bir tane video mesela açabilir miyim?
uy- uygulamayla beraber
Tamam, başlayabilirsiniz.
Ee, dediğim gibi S N C ekranlarda orijinal video oynatma özelliği yok.
Hı hı.
Yani araç e, ilk sıfır aldığın zaman öyle bir özellik açık olmuyor.
Hı hı.
E, biz de bunu programlar sayesinde açabiliyoruz.
Çözebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Peki navigasyon falan yüklenebiliyor mu?
E, navigasyon e, iki bin on beş kasalarda var orijinal olarak ama iki bin on yedi kasalarda navigasyon yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama ekstra olarak alabiliyorsun, aynen.
Ekstra olarak ya mesela bir şey yüklemeye gerek yok.
Yok, kartını e, adapte ediyorsunuz sadece, o kadar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Geri görüş kamerası var.
Başka herhangi bir şey yok. Geri görüş kamerası var.
Aha.
Yine aynı o da orijinal şekilde yaptık.
Hı hı.
E, onun haricinde aracın içi gördüğünüz gibi sa-, gayet sade.
Gayet sade ama çok gerçekten çok temiz araba. Öyle sıfır bir araç değil, iki bin on yedi bir araç ama yani bir görseniz yakından ancak inanırsınız.
Hı hı. Evet, temiz, temiz kullanmaya çalışıyoruz.
Yani temizlik abidesi gibi bir araç. Titiz kardeşim. Zaten bana böyle normal birisi gelmiyor.
<laughs>
Böyle kardeşlerimiz geliyor. Normal birisinin benimle işi olmuyor yani. Açık konuşayım ben size. Ee, isterseniz bir de aracın bir bagajına bir bakalım mı? Acaba bu aracı neyle temizliyor? Siz bir bakın. Ee, ondan sonra karar verin. Bir, bir, <laughs> bir ekibi var. Ne bileyim ya, böyle bir ne bir dükkanı var.
Bunlar, evet, bunlar ekibin sadece, e, ufak bir kısmı.
<laughs> Evet, ufak bir kısım. Mesela neyle temizliyorsun?
Evet.
Bir göster bakalım.
Şimdi şöyle, e, araç yıkamada
Ha. Evet.
buradan Aşkın abiye teşekkür ediyorum.
Aşkın Bey'e. Bu arada Aşkın abiye çok geçmiş olsun.
Evet.
Buradan e, Boyaz Aşkın abiye selamlar, saygılar.
Evet. E, Innova Cars e, şampuanıyla köpük, yani bu foam.
Hı hı. Evet. Hı.
Bu köpük pompasıyla beraber bununla yıkıyorum aracı.
Tamam, ondan köpüğünüzü sıkıyorsunuz.
Aynen. Jant fırçamız burada.
Aha.
Yine aynı şekilde.
Şurada bir spreyim var. O mesela nedir?
E, bu hızlı cila olarak kullanıyorum.
Tamam.
Arexons.
Arexons. Aha.
Arexons marka.
Tamam.
Ee, onun haricinde elde yıkamak için Turtle Wax kullanıyorum bazen.
Yani çok fazla köpürtmez ama güzeldir.
Evet.
Böyle bir parlaklık verir diyelim o malzemeye.
Evet. Evet. Evet.
Aha.
Ee, plastik trim olarak yine Autofinish'in ürününü kullanıyorum.
Auto finish. Gayet kaliteli.
Evet.
Aha.
Ee, demir tozu temizleyici, bunu genelde jantta kullanıyorum.
Hı.
Yine Autofinish'in.
Kokusu nasıl onun? Çok kötü.
Kokusu biraz yoğun. Evet.
Çok kötü mü?
Yo-, yoğun bir kokusu var.
Bir açabilir misin? Bir koklayayım onu.
Tabii.
Normalde çok kötü olurlar kokuları bazılarının.
Hı hı. Bu içeri aynı olduğu için.
Yok, aşırı kötü değil.
Evet.
Aşırı kötü değil yani. Mesela üç D'ninki çok kötü. <laughs> Duramazsın ama güzel çıkarıyor.
Evet. Evet.
Aslında kokusu ne bileyim orantılı mı bilmiyorum ama çözücü miktarı mı fazla oluyor koku fazla olunca?
Evet. Evet. Ee, şimdi çoğu arkadaşlar bu Würth'ün silikon spreyini genelde trimlerde kullanır.
Hı hı.
Trim sesi için.
Hı hı.
Ama ben lastik parlatmada kullanıyorum bunu.
Ciddi misin ya?
Ciddi.
<laughs> Paradan kaçınmıyorum.
<laughs> Ciddi lastik. Lastik parlatmada kullanıyorum.
Evet.
Ya çok daha uzun süre gidiyor yani.
Gidiyor.
Aynen. Yani bunu alalı ben bir buçuk yıl falan oldu.
Ha, bu da hı hı.
Ee, yani lastiğin üzerinde kalıcılığı çok çok daha fazla normal bir şeye göre.
Ha, hı hı.
Lastik parlatıcıya göre.
Lastiği temizledikten sonra yapılırsa daha da iyi bir performans.
Aynen.
Ama güzel temizlemek gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen.
Kirli lastik üzerine çok da bir etkili olmuyor aslında diyelim yani.
Aynen. Aynen. Şimdi cam bezi olarak kesinlikle her arabacıların kullanabileceği bir ürün.
Hı hı. Hı hı.
Sleepy'nin ıslak havlusu.
Islak havlusu.
İz bırakmıyor bu.
Ciddi misin?
Aynen.
Islak Su izi falan bırakmıyor.
Yok, su izi falan bırakmıyor.
Direkt siliyorsun.
Aynen.
Sonra kurulama beziyle kuruluyor musun?
Kurulama beziyle kurulamaya gerek yok. Çünkü iz bırakmıyor bu.
Aha. İz bırakmıyor.
Aynen. E, aynen.
Kendiliğinden mi buharlaşıyor?
Kendiliğinden buharlaşıp kayboluyor.
Ha, bir daha göstereyim o slipini.
Şu şekilde slipinin
Dur bir dakika. Aha. Beyaz sirke, karbonat, beyaz sabun kokusu diyor. Mükemmel temizleme.
evet, evet.
Toz, slipi, easy clean, yüzey temizlik havlusu diye geçiyor bu, değil mi? Bu çok güzel.
Evet, evet, evet.
Bu da güzel bir bilgi. Değil mi?
Yani çok güzel bir ürün.
Bu tecrübe edilmiş diyelim buna. Değil mi?
Evet, evet.
Güzel bir bilgi yani.
Aynen.
Aha. Onun haricinde var mı başka malzeme?
Yani klasik temiz günlük, gündelik gündelik temizlik malzemeleri bunlar.
Klasik temizlik malzemeleri. Ve ekstradan böyle eldivenlerim var. Değil mi? Şu gördüğüm kadarıyla ilk.
Yani kurulama havlusu aynen.
Aha.
Bezlerimin e, geneli evde.
Aha.
Onları çünkü her yıkamadan sonra makineye atıyorum ben.
Aha. Anladım.
Av- evet, auto yumuşatıcı katıyorum.
Temizliyorsun. Yumuşatıcı katıyor musun onlara? Aha.
Auto Finish'in özellikle kurulama havlusu var.
Aha. Aha.
E, onu detaylı bir şekilde yıkamaya özen gösteriyorum.
Aha. Sirke falan o tarz şeylerle temizliyorsun.
Evet, evet, evet.
Hı, güzel.
Yani yumuşak dokusunu bozmuyor yani.
Çok bilinçli bir e, kullanıcı diyelim.
Ya o bezi falan uzun süredir kullanıyorum. Yaklaşık iki iki buçuk yıldır kullanıyorum.
Bir de o bezleri yıkamadığın zaman onlara wax yapışıyor. Suyu çekmiyor.
Evet, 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 evet,
Öyle bir sıkıntı da var aslında. Adam diyor kaliteli bir bez alıyor.
evet.
Ya diyor benim bezim işte artık şey olmuyor, bu kalitesiz. Aslında kalitesiz değil. Aracın üzerine yaptığım wax'ı emiyor.
Aynen,
Emince de su çekmiyor. Yani bu kadar basit diyelim yani.
aynen, kesinlikle.
Onda, onun da bir temizliği var aslında.
Aynen, aynen.
İçinde taş olsun, işte küçük toprak parçası olsun.
Tabii.
O bile aracı çizebiliyor yani, zarar verebiliyor yani.
Zarar verebiliyor. Aynen. Zarar verebiliyor. O şekilde. Yani o havluyu hiç ben sıkmadan mesela bakımını güzel yaptıktan sonra hiç sıkmadan tek seferde aracı kurulayabiliyorsun.
Hı hı. Tek sıfır.
Öyle bir özelliği var yani.
on numara. on numara özellik. Güzel yani.
Aynen.
Bayram Bey'e çok teşekkür ederiz. İnşallah güle güle kullanması dileğiyle diyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam. Elinize, emeğinize sağlık. Çok güzel bir iş çıkartmışsınız. Araç da dediğiniz gibi zaten düzgündü. Sizin de emeğinizle on numara iş olmuş.
Güle güle kullan. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.